Evet, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu haftaki videomuzun içeriği Apple e, tabletlerden veya iPhone cep telefonlarından bilgisayara fotoğraf ve video aktarırken yaşanan bağlantı problemlerini sizden anlatacağım. Şimdi cep telefonunuzda fotoğraflarınız var veya videolarınız var. Bunu bilgisayara aktarmaya çalışıyorsunuz ama size bağlantı koptu vesaire gibi hatalar veriyorsa bu yüzde yüz bunun kesin çözümü arkadaşlar. Bir arkadaşlar, bu sorunun ilk nedeni kullandığımız şu kablolardan. Bu normalde işte şarj aletine taktınız veya bilgisayarınıza taktınız, şarj ediyor gösteriyor ama işte bilgisayara taktığınız zaman veri hatası veriyorsa, yani telefonunuz hiç bilgisayarda gözükmüyorsa bunun başlıca nedeni arkadaşlar bu kablodan kaynaklanıyor. O kabloyu değiştirin. Şimdi mesela burada aygıta izin ver diyor, fotoğraflara ve erişilmesine. Buna izin ver diyorsunuz arkadaşlar. Ama hiç böyle taktığınız zaman telefonunuz işte şu sürücü yükleniyor, İşte bilgisayarınız bunu hiç görmüyor veya işte otomatik kullan Apple iPhone diye bir yazı çıkmıyorsa bu kablodan kaynaklanıyor. Bir diğer neden arkadaşlar, bu Apple'da veya iPhone'da cep telefonlarında kendi ayarlarında saklı. Biz de normalde bu videoları vesaire kendi cep telefonumuz iPhone on birden çekiyoruz. Biz de bilgisayara video aktarırken çok sıkıntı yaşadık ve daha sonra bu sıkıntıları araştırdık. Hani niye böyle oluyor diye. E hatta on tane <laughs> falan kablo aldık, denedik, olmadı. E hani sizin de işinize yarar inşallah. İşinize de yararsa e, videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Her hafta böyle değişik videolar çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar, bunun başlıca nedeni cep telefonumuza giriyoruz. Ayarlar kısmına giriyoruz. Şu aşağıda bizim e, şu göstereyim, ayarlarda en altta fotoğraflar kısmı var arkadaşlar. Bu fotoğraflara giriyorsunuz. Burada herhangi bir yapacağınız bir şey yok. İşte iCloud fotoğrafları vesaire diyor. Arkadaşlar en altta Mac'e veya P C aktarma diye bir bölüm var. Bu eğer otomatikte ise mutlaka e, siz yani dosyanız bakın bilgisayarda bu şekilde gözüküyor, açılıyor ama aktaramıyorsunuz. Bağlantı koptu hatası alıyorsunuz. İşte veya üç dört tane hata veriyor bu. Eğer buysa kesin bu yüzden oluyor arkadaşlar. Yani eğer Mac veya P C aktarma bölümünde otomatik ayarlıysa bunları özgünlere tut diyorsunuz. Kabloyu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bundan da çıkabilirsiniz. Kabloyu tekrardan taktığınız zaman gene işte bu aygıtın fotoğraf, buna izin verin arkadaşlar. Daha sonra buradan zaten otomatik kullan olarak veya işte bilgisayarımdan girip Apple iPhone deyip e, burada dosyalar gözüküyor. Hızlı bir biçimde arkadaşlar bunu bilgisayara indirebilirsiniz. Dediğim gibi ilk neden arkadaşlar bu ayarları yapın tabi. Hani kablom bozuk diye direkt kabloyu değiştirmeyin. Çünkü biz öyle yaptık. sekiz tane de kablo aldık. E, telefoncu da kurnaz, işte yok bu telefon kablosu işte veri aktarma yapıyor, bu sadece şarj abi, yok bilmem ne. on liradan yüz liraya kadar kablo aldık. Gene de olmadı. Meğersem bu kadar hani küçük bir hataymış. Hatanın çözümü de işte ayarlardan fotoğraflar, fotoğraflardan da en altta Mac'e veya P C aktarma bölümünden özgünleri tutu, otomatikten özgünleri tut dediğimiz zaman Basit bir şekilde bilgisayarımıza istediğiniz fotoğrafı veya videoyu aktarabiliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah video işinize yaramıştır. İyi günler diliyorum.